Yıldız Geçidi Ubisoft parlıyor. Bir beyaz Matrix bir tarih seçiyor ve kayboluyor.
Ve insanlar Roma bir günde inşa edilmedi diyorlar. Ah,
Çiçeklenme geçişi.
Kuşlar oradan defolup gidiyor. Çünkü biliyorlar aşağıda bir şeyler oluyor. O adam ölecek mi? Hayır, bu bir orta çekim. Dönüş, yaklaş ve ağır çekim onun hedef olduğu anlamına geliyor. Gizemli cübbeli adam uzaktan izliyor. Bir saniye bekle harika görünmek için. Gitme vakti, ağır çekimde yürü ki hala harika görün. Muhafız seni gördü ve şimdi seni vuracak. Ama ona aldırma, sadece harika görünmeye devam et. O gölge onun işini bitirecek. Muhafız dur diyor, onu harikalığınla öldür. Diğeri de okla vuruldu, yani sen iyisin. Kırmızı denizin bir parçası, umarım bu muhafızların iyi bir zırhı vardır. Hayır yok, belki onların vardır. Onların da yok. Şimdi bunu yapmamış gibi davran. Ama bunu yemiyorlar. Hedef siperinden çıkıyor. Onun bir tüy dikkatini dağıtıyor. O sanki vur beni, o ise tüyleri seviyor. Yukarı baktığında ise hatırlıyor. O kuşlara bayılırım. Kuşlara kafa salla, insanlar ölsün. Her yerde insanlar ölsün. Hedef ölmemiş, o hala iyi. Hedef atlı adamların ölsün diye gönderin. Atını öldür, sürücü düşsün. Sürücüyü öldür, sürücü düşsün. Hedef hala iyi. Hedef kafa sallar ve sütunların arasından bazı saklanmış muhafızlar çıkar ve nizami duruşa geçer. Sonra hedef kılıcını çıkarır, sonra da kılıcını koklar. Neden emin değilim. Gizemli cübbeli adama da diğer cübbeli insanlar katılır, katılır. Sen sonrasın, koşun, koşun. Ağır çekim, zıpla ve saldır.